Arkadaşlar merhaba. TÜBİTAK'ın yapmış olduğu iki bin on dört Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. D noktası A B eşittir A C olan bir A B C ikizkenar üçgeninin B C kenarı üstünde B D eşittir altı ve D C eşittir on koşullarını sağlayan bir nokta olmak üzere demiş. Şimdi çizerek devam edelim. Herhangi bir ikizkenar üçgen çiziyorum rastgele. Şu şekilde bir A B C üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu söylemiş. A B kenarıyla A C kenarına eşit olduğunu söylemiş. Buna uygun çizdik. Daha sonra B D altı ve D C on dediğine göre D noktası biraz daha A B kenarına daha yakın oluyor. Yani şurada bir yerde olur, tam ortada değil. O zaman B D uzunluğu altıymış. D C uzunluğu da on olarak verilmiş. Buna göre olmak üzere diyor. A B D üçgeni ve A D C üçgenlerinin iç teğet çemberlerinin A D kenarına D M noktaları sırasıyla E ve F ise E F uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi burada A ile D noktalarını birleştireceğim ben. E, dolayısıyla A B D üçgeninin iç teğet çemberini şöyle çizebiliriz. Gördüğünüz gibi şu şekilde çiziyorum. Daha sonra A D C üçgeninin iç teğet çemberi de yaklaşık şöyle bir şekil olmuş olur. Biraz daha düzgün çizmeye çalışırsak şöyle bir şekil. Şimdi burada A B D C üçgen, A B D üçgeni ile A D C üçgenlerinin iç teğet çemberlerinin A D kenarına D M noktaları sırasıyla E ve buraya da F noktası olduğunu söylüyor. Buna göre E F uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi bizim burada bilmemiz gereken olay şu. Herhangi bir üçgenin iç teğet çemberini çizdiğimiz zaman şuradaki teğet parçaları gördüğünüz gibi birbirlerine eşit olmuş olur. E bunları kullanacağız. Herhangi bir yerden başlayalım. E bize soruda E F uzunluğunu soruyor. Örneğin ben oradaki uzunluğa x diyorum. Bize x'i sormuş olsun. E daha sonra E D uzunluğuna y dersem E D uzunluğuyla şuradaki teğet parçası da aynı olur. Teğetler eşit olacağı için. O yüzden burası da y olmuş olur. E benzer şekilde şuradaki uzunluklar da eşit olur. Yani B D uzunluğu toplamda altı olarak verildiği için şuradaki parçaya gördüğünüz gibi altı eksi y kalır. E bu parçayla şu parça da eşit olacağı için burası da altı eksi y gelir. E dolayısıyla şuradaki D F uzunluğu toplamda x artı y ise şuradaki teğet parçası da yine yani bu tarafta x artı y olmalı. D C uzunluğu toplamda on verildiği için şuradaki kalan kısma da on eksi x eksi y kalıyor. E buradaki teğet parçaları da aynı olduğu için buraya da on eksi x eksi y kalmış oluyor. E bundan sonra Biz biliyoruz ki buradaki geriye kalan parçalar da eşit olmalı ve aynı şekilde buradaki parçalar da eşit olmalı. O yüzden şuradaki parçaya örneğin ben Z dersem A C uzunluğu toplamda on artı Z eksi X eksi Y olmuş oldu. Yani A C uzunluğu eşittir on artı Z eksi X eksi Y olmuş oldu. Dolayısıyla bu da A B'ye eşit olduğunu biliyoruz. A B de buna eşit olmalı. E, A B uzunluğunun e, bu ifade eşit olması için gördüğünüz gibi şu geriye kalan parçaya dört artı Z eksi X kalmış oluyor. E, buradaki teğet parçasıyla da şuradaki şu kısmın tamamı birbirine eşit olur. O yüzden geriye kalan parçayı da biz bulacağız. E, gördüğünüz gibi burası e, dört artı Z eksi X olduğuna göre geriye kalan şu parça da öyle olmalı. Yani şuradaki parça. E, o yüzden önce şurayı bulmamız lazım. Şimdi şuranın x olduğunu zaten biliyoruz. O yüzden şuradaki kalan yeşil parçayı bulmamız lazım. E, buranın dört artı z eksi x eşit olması için gördüğünüz gibi buraya dört e, artı z eksi iki x kalıyor gördüğünüz gibi. E, buradaki uzunlukla da şuradaki teğet parçası da aynı olmalı. Demek ki son eşitliği yazarsam gördüğünüz gibi dört artı z eksi iki x eşit olmalı z'ye. Z'ler birbirini götürdü her iki tarafta. E, Z'ler birbirini götürdü. Geriye kalan ifadeyi de eşitlersem iki x eşittir dört. X de buradan iki olarak gelmiş oldu. O yüzden cevabımız E seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki olimpiyat geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.